Bak gözlerimi oynatıyorum bak.
Nasıl bir fotoğraf çekeyim?
Böyle on numara böyle.
Böyle mi çekeyim? Başka türlü çeksem olmuyor mu?
Nasıl çek?
<laughs> Yalan söylüyorum, video çekiyorum.
Çek böyle. Atarı atar gidere gider şeker kız kendi. Malatya kayısısı gibisin. <laughs> Gül. Anan seni gül ayında mı doğurmuş?
Babamın büyük babasının büyük babası. İlk defa eroini bulan adam. Bu da dayımın dayısının dayısı. Esrarın mucidi. Bu da eniştemin eniştesi. Morfini bulan.
Atla amına kodumun çocuğu ya. Atla da sen de rahatla, biz de rahatla. Atla. Müdürüm atlamıyor ya. Atlasa da şuraya düşse ya.
Hadi gençler, hadi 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 hadi.
İyi ki doğdun Elif. İyi ki doğdun <laughs> Elif. Hadi bir daha yak.
İyi ki doğdun
Elif. İyi ki doğdun Elif. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun.
Pembonim, kok avinim, ez qozyanim, ez xiraranım, ez basiqênim, ez xunnim, ez çiyê mêrignim, ez tekerê motor avînim.
تچی احمدی متی؟ ولا چی احمد؟ هذا هذا خو قربان قدرتك متي. ايه تزاني باطي متي. آه تمام تمام ماذا تصدق دلع تغني هذا خو قربانكم. تچی.
Şu anda üç bardak suyu en önce kim içecek yarışması yaptım. Sizin önünüzde üç bardak su olmadığı için yarışmayı ben kazandım.
Ben sana pasaport çıkaracak.
Gerçek?
Valla.
Sen benimle evlenecek, ben vatandaş olacak.
Tamam yavrum, sen Türk vatan. Ben sadece seni istiyorum.
Beni istiyorsan.
Evet.
Sen benim, sen beni sevdin.
Para nedir? Ben sana pa hem seninle evleneceğim hem bir de para mı alacağım senden? Ben pavyon mevonlara gitmiyorum. İçki içmiyorum. Sigara içmiyorum.
Good. E sende çocuk var?
E, yok.
Okey.
Kalk seni bir göreyim hele. Kalk seni bir göreyim.
Allah belanı vermeye neyi göreceksin sen? Ha, ata ağızlı. Kalk seni bir göreyim diyor. Ne oldu kız, dilini yuttun?